Türkiye'de yaz aylarında ölümlerin, boğulma ile ölümlerin çoğu yaz aylarında oluyor. Yarıdan fazlası. Ee, ve çok önemli bir kısmı da genç yaşta insanlar. Ee, yüzde yetmişin üzerinde ölenlerin sayısı e, kırk yaşın altında. E, dolayısıyla da genç insanlar e, denizde boğuluyorlar. Yüzde yirmisi de bu ölenlerin, boğulanların e, yirmi yaşının altında. Baktığımızda Türkiye'de hemen her yıl bine yakın boğulma vakası gerçekleşiyor. Ee, biraz aşağıya, biraz yukarıya ama bin civarında boğulma vakası gerçekleşiyor. Ee, bunlardan üç yüz civarında, üç yüzü aşkın bir rakamda ölümle sonuçlanıyor. Ee, bunlar çok ciddi rakamlar. Yani Türkiye ölçeğinde baktığımızda bunlar çok ciddi rakamlar. Ee, ölenlerin, suda boğularak ölenlerin e, çok büyük bir kısmı yüzme amacıyla deniz, göl, akarsu ya da kanallara girenlerde meydana geliyor. Çok az bir kısmı ise işte kazalar sonucu, trafik kazaları sonucu denize araçların uçması veyahut da akarsulara uçması sonucu böyle de boğulma vakaları gerçekleşiyor. Ama baktığımızda yaz aylarında boğulma vakaları e, çok yüksek rakamlara ulaşıyor. E, bunu biraz daha özele indirdiğimizde Karadeniz'de boğulma vakalarının e, nispeten fazla olduğunu görüyoruz. E, Bazı özel alanlarda ise e, bu oran daha da yükseliyor. Nerelerdir bu özel alanlar? Kayalık kıyıların olduğu yerlerde, mendireklerin hemen yakınlarında, e, dalga düzeninin bozulduğu yerlerde gerçekleşiyor. E, bu ne demek? Özellikle Karadeniz'de rüzgarlı havalarda, dalgalı havalarda rip akıntıları gerçekleşiyor. Yani çeken akıntı dediğimiz bu akıntılar e, boğulmaların önemli bir kısmında e, baş sorumlu durumundalar. Hatta e, bu akıntılar böyle çok hızlı akıntılar olduğu için insanlar buna yakalandığında korkudan da e, bazıları korkudan e, e, bazı kardiyolojik e, rahatsızlıklar da geçirerek korkudan da ölenleri oluyor. Peki bu rip akıntısı veyahut da çeken akıntı nasıl bir akıntıdır? Bu kıyıdan açığa doğru olan, kıyıda e, suların dalgalar vasıtasıyla sık dalgaların kıyıda biriktirdiği suların açığa dönmesi sonucunda gerçekleşen kısa süreli akıntılardır. Onun için vatandaş bunlara çoğunca işte kum göçmesi gibi diyor. Dalgalı havalarda zaten kıyı bulanır. Ee, ama bu akıntının olduğu yerlerde bayağı bir sel suyu gibi akarsu kıyıdan açığa doğru hareket eder ve bu bundan dolayı da e, bu akıntıya kapılan insanların eğer yeterince bilgisi yoksa önemli bir kısmı boğulmayla sonuçlanıyor. Bu akıntıya yakalandığında insanların e, suyun üstünde kalmaya çalışması ilk yapacağı bir şey. Bu kendisini nihayetsiz bir şekilde açığa doğru çekmeyecek. Kısa bir süre, e, birkaç on metre veyahut da yüz metre e, olabilir. E, bu kadar bir açığa doğru çekmeyle gerçekleşiyorlar. Bunların maksimum hızları, e, maksimum mesafeleri kıyıdan e, iki yüz üç yüz metreyi bulabilmektedir ama çoğunlukla bunun altında rakamlarla gerçekleşiyor. O zaman suyun üstünde kalmaları durumunda iki yüz üç yüz metre sonra zaten kurtulacaklar, su üstüne kalacaklardır. Kıyıdan yardım istemeleri durumunda da kıyıdan onlara yardım gelecektir. Akıntı bitecektir çünkü. İkinci bir durum, eğer yüzebiliyorlarsa yanlara doğru yüzmelerini tavsiye ediyoruz. Yani suyun üstüne kalmaları bir akarsuda yüzer gibi yanlara doğru, e, akıntıya karşı değil, yanlara doğru yüzmeleri önemlidir. Çünkü bu akıntı hızlı bir akıntıdır. Saniyede e, bir metreyi e, geçmektedir. Bir, bir iki metreyi bulabilmektedir ki bazı olimpik yüzücüler bile bu rakamlara ulaşması zordur. Dikkat çekeceğimiz bir başka husus da e, özellikle Karadeniz ve hatta sahil kentlerine iç bölgelerden gelen e, günübirlik Ve hatta birkaç günlük için gelen vatandaşlardır. Özellikle Samsun özelinde konuştuğumuzda Çorum, Amasya, Tokat gibi, Merzifon gibi iç kentlerimizden e, gelen insanlar e, gelmişken denize girelim diyorlar. Dalgalı olsa bile deniz e, girmeyi talep ediyorlar, girmeye arzu ediyorlar. E, yerel yetkililerimiz bu konuda insanları uyarıyor ama önemli bir kısmı bunlardan habersiz oldukları için ben iç bölgelerden gelenlerin mutlaka can kurtaran olan e, plajlarda yüzmesini tavsiye ediyorum. E, tek denize girmemelerini tavsiye ediyorum. Kıyıda bunları e, bekleyen e, ana babalarının veyahut da bir tanıdıklarının olması, bunların denizde olduğunu, yani yüzmekte olan gençlerin denizde olduğunu bilen birilerinin kıyıda olması da önemlidir. Baraj gölünün yamaçları eski vadi yamaçları olduğu için hızla derinleşiyor bu baraj göllerinin kenarları ve bir anda e, boyunu aşan sulara düşüyorlar. Birbirlerini kurtarırken de bazı yüzme bilmeyen insanlar böylece e, birbirini boğuyorlar. Bu sebeple biz çocuklarımızı e, özellikle kış sezonunda e, yüzme eğitimi aldırmamız lazım. İlk öğretimde, orta öğretimde e, yüzme ile ilgili bilgiler vermek, e, yüzme dersleri vermek boğulmaların sayısını azaltacaktır diye düşünüyorum.